Kapatalım. Selamlar YouTube. Bugün Little Nightmares'ın 5. bölümündeyiz. Twitch'te yine canlı yayındayız. Gelmek isterseniz Twitch linkim zaten biliyorsunuz. Canım tutuncan mı? Teşekkür ederim. Bak. Helal. Helal. Çok iyisin. Bir anda mı? Bir anda kestim elektriğini. Şurada bir ışık yakalım bakalım ne varmış. Buradan aşağı açılan bir mağara var. Aha. Bu ne? Çık dışarıya. Uy. Dümdüz aşağı düşüyormuşuz. Neyse, aradan bunu öğrenmiş olduk. Hayır. Hayır. Sülükler sülükler, kaç kaç kaç. Aa evet. Buradan gideceğiz, elektriği kestik. Şimdilik. Helal. Hadi görüşürüz oğlum.
Lan ne? Ananı arvadını. Hayır. Hayır. Ölmek için çok gencim. Buradan başlatma işte. Gözü geçtiydim ben ya. Üf. Ah, ah, çık. Çık. Çabuk ol. Burası ne? Aha. Çocuklar. Gittiler. Başarım kazandım arada. Ay bak aşk diyorum, yanaş diyorum, kime diyorum? Bak ben aşk diyorum. Helal, işte bu kadar oğlum, yaptık. Aha. Şöyle. Tamam. Dümdüz karşıya girsem mi ki ya? Girince bakayım ne olacak. Ama geriyi de merak ediyorum. O zaman önce geriye mi baksak? Bak alttaki kapı açık. Bunu açamıyoruz hiçbir türlü. Yo. Açamıyoruz galiba.
Üstteki kapıda da bence alta gidelim. Aşağısı daha iyi. En azından kapısı açık. Aa, gaz lambası var. Gaz lambasını ben bir yakayım. Şunu şöyle. Ops. Aha. Lan tut tut. Aç bakayım içeride ne var. İçeride bir kapı daha var. Ben orayı göremiyorum ki. Bu odada başka bir halt yok. Çüke çüke üst kata gidiyoruz. Bunun bir üst katında kapısını denemiştik. Orayı da açamadık. Bu ne demek oluyor? En üste çıkıyoruz. Aha, para çantası mı lan bu? Yok, kıyafet çantasıymış. Para çantası zannetmiştim oysa ki. Burada bir şalter var. Benim boyum ona yetmiyor. O yüzden para çantasını çek. Bak azıcık şöyle yap. Tut şöyle çek. Araba park edermiş gibi. Şöyle hafif hafif it. Senin oyun gibi mantığını ama ya. Neyse buradan burayı tutar herhalde. Ahanda ranza.
Yavrum kaldır kollarını. Teslim ol, etrafın sarılı. Götüreceğim sana bu evin yollarını. Bu ne abi? Ağrı geçmek benimle dalga. Aa, tuvalet kağıdı. Anahtarı al al. Bak. Çok zor değil. Hah. Yok ananın. Ha, kendisi sokuyormuş, tamam. Benden de onu... Aha. Geçen bunlardan birini fırlatınca puan kazandırdık. Buna kodumu habeş maymun, ne bağırıyorsun? Tamam, buraya gidemiyoruz. Bir tek alabildiğim şey bu maymun. Bu maymunu alıp peki şuraya dokundurabilir miyim? Yukarı doğru atabilir misin bunu? Dur lan dur, o maymunu alalım. Maymun! Şu asansör aşağı insin, bu bölümü de sonuna erdirelim abi. Ay ay.
Tam burada. Zınk. Evet abi 4. bölümde. Yok bu 5. bölüm müydü? 4 müydü 5 miydi? Ya ikisinden biri karıştı. Artık 4 ise 4'ün sonu, 5 ise 5'in sonu, ona yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere.